Merhaba, teklifimizi oluşturabilmek için Satış CRM modülünün altında bulunan Müşteri Teklifleri ekranına giriş yapıyorum. Ekranın ilk açılışı ile karşımıza teklif arama sekmesi gelmektedir. Bu sekmeden tüm satış tekliflerine üst alandaki filtreler yardımı ile ulaşılabilir. Yeni teklif girişi yapmak için ilk sekmeye, yani teklif girişi sekmesine geçiyorum. Ekrana baktığımızda üst alandaki bilgiler teklifin genel bilgilerini, orta alandaki bilgiler teklife ait ürünlerin detay satırlarını, alt alandaki bilgiler yine teklifin genel bilgilerini içermektedir. Yeni butonu ile yeni teklif kaydımı açıyorum. Teklif tarihi program tarafından otomatik olarak verilmektedir. İstenirse bu tarih değiştirilebilir. Müşteri cari kodu alanına çift tıklayarak gelen ekrandan müşterimizi seçiyoruz. Kod seçimi alanının solundaki tip alanından potansiyel seçimi yaparak da teklifimizi potansiyel cariyi oluşturabiliriz. Teklifimize standart carimiz üzerine devam edelim. Teklifimize ait genel sevkiyat gününü ve açıklama alanına teklifin genelini ilgilendiren açıklamaya giriyorum. Bu alandan müşteri temsilcisini, bölge kodunu ve teslim yerine girebiliriz. Bu alanlar müşteri firma kartlarında tanımlı olması durumunda müşteri seçiminden sonra otomatik olarak gelebilir. Fiyat kodu alanı ile liste seçimi yapılabilir. Bu alandan seçilen fiyat listesindeki ürün fiyatı neyse satırlara da bu fiyatlar yansır. Yine finansal bilgiler sekmesinden teklifin tüm satırlarına uygulanacak olan fiyat listesi, döviz ve iskonto bilgileri girilebilir. Vade gün alanından vade bilgisine ek teklifin taksitlendirmesini de yapabilirsiniz. Teklif satırları girildikten sonra taksitlendirme ekranından teklifinizi taksitlendirebilirsiniz. Sevk bilgileri sekmesinden müşteri firmaya ait olan sevk adresi bilgileri ve sevkiyata ait detay bilgiler girilir. Buradaki bilgiler müşteri firma kartlarından otomatik olarak gelmiştir. Proje bilgileri sekmesinde teklifimizin bir proje kapsamında ise projeye ait genel bilgileri girilmektedir. Dokümanlar sekmesinden teklifimize ait anlaşma, sevkiyat koşulları, ürün bilgileri gibi dokümanlar eklenebilir. Teklifimize ait ürünlerin kaydına geldiğimizde satırların sol alt alanındaki yeni satır aç butonu ile satır açabilir veya teklif satırlarına aşağı yukarı yön tuşunu kullanarak da satır açabilirsiniz. 3 nokta ile açılan ekrandan ürünümüzü seçiyoruz. Buradaki fiyat, KDV oranı, iskonto bilgileri parametrelere bağlı olarak satırlara otomatik olarak geldi. İstersek bu alandan değişiklik yapabiliriz. Yeni satır ekleyelim ve tekrardan ürünümüzü seçelim.
Seçtiğim ürüne ait fiyat bilgisi otomatik olarak gelmedi. Çünkü üst alanda seçtiğim Mart 2022 fiyat listesinde ürüne ait bir fiyat bulunmuyor. Miktarını, fiyatının, iskonto bilgilerinin girişini yapıyorum. Dilerseniz depo kod seçimi yapabilirsiniz. Türk lirası üzerinden yapılan satışlarda herhangi bir yerde TL seçilmesine gerek yoktur. Sistem döviz seçilmediğinde fiyatları TL olarak almaktadır. Dövizli bir teklif oluşturuyor olsaydık döviz kodu alanından ilgili döviz kodunu seçip sonrasında fiyat bilgisinin girişini yapabilirdik. KDV sütunun %18 bilgisi satırlarda değiştirilebilir. Sol alt alandan seçilen ürüne ait sevkiyat bilgileri girilebilir. Ürünün sevkiyat tarihleri farklı zaman dilimlerinde olabilir. Bunun için bu şekilde değişiklik yapabilirsiniz. Videonun başında bahsettiğimiz teklif taksitlendirme ile alakalı örnek yapalım. Müşterimizin 100 TL peşinat verdiğini varsayalım. Sonrasında kalan tutarı 6 taksite bölelim. Taksit ayarla butonu ile taksitlendirme işlemi yapalım. Görüldüğü üzere teklifimizi kolay bir şekilde taksitlendirmesini yapabiliriz. Teklifle alakalı veri girişi bittiğinde teklife ait çıktıları ekranın üst alanında bulunan teklif formu butonuna sağ tıklayarak ilgili teklifi seçip çıktı alabiliriz. Bu çıktılar kullanıcı tarafından isteğe göre dizayn edilebilir. Biz burada TR formu seçiyoruz. Diğer formlardan da istediğiniz şekilde dizayn yapıp çıktı alabilirsiniz. Teklif verdiğimiz müşterimizin teklifimize olumlu dönüş yaptığını varsayalım ve teklifimizi siparişe dönüştürelim. Üst alanda bulunan siparişe dönüştür butonuna tıklayalım. Çıkan ekrandan teklifime ait satırlar listeleniyor. Bu ekrandan teklif için olumlu geri dönüş olan ürünlerimin seçiyorum. Ve siparişe dönüştür butonu ile teklifimi siparişe dönüştürmüş oluyorum. Program bize otomatik olarak sipariş oluşturma ekranına atıyor ve teklifimizi siparişe dönüştürmüş oluyoruz. Bu teklif standart cari kart oluşturma ile oluşturulan bir teklifti. Bir de potansiyel cari kart ile teklif oluşturalım. Yeni teklif oluşturmak için tekrardan yeni butonuna basıyorum. Yeni teklif oluşturmak yerine daha önceki tekliflerden birini kopyalayarak teklif kopyalama özelliğine de değinmiş olalım. Teklif arama sekmesinden oluşturduğumuz tekliflerimizi nasıl bulacağımıza bakalım. Daha önce oluşturulan tekliflere ait bilgileri teklif arama sekmesindeki listelerden ulaşabilirsiniz. Teklif arama durumunun kapalı olması tüm kalemlerin siparişe dönüştürüldüğünü veya teklifin iptal edildiği anlamına gelmektedir. Bu ekrandan üst alandaki bilgileri filtreleyerek kullanabilirsiniz. Teklifin ürün bazlı listeden arandığında teklife ait satır bazlı listeleme yapılmakta.
Cari bazlı veya benzer özellikli aramalar da teklif listesi sekmesinden yapılabilmektedir. Teklif girişi sekmesine geçiş yaptığımda dikkat edildiği üzere satırlar yeşil renk olarak boyanmış ve kayıt durumu kapandı olarak gözükmekte. Teklif siparişe dönüştürüldüğü için teklif kapanmıştır. Sağ üst alandan teklif kopyala butonuna tıklıyorum. Burada karşımıza 3 seçenek çıkmaktadır. Teklifi kopyala, teklifin üst bilgi ve satırlarına ait tüm bilgilerini kopyalamaktadır. Revize kopya, siparişe dönüşmemiş bir teklif kopyalanarak kopyalanan teklifin revize edilmesi için kullanılır. Bu seçenek ile kopyalanan teklif otomatik olarak kapatılır. Satırsal kopyala özelliği, teklife ait satırlar seçilerek başka bir teklif seçilirse o teklife satırların kopyalanması sağlamaktadır. Biz burada teklifi kopyala özelliğini kullanalım ve teklifimizi kopyalayalım. Kopyaladığımız teklifi potansiyel cari ile seçelim. Bilgileri kaydettikten sonra teklifimi siparişe dönüştürüyorum. Potansiyel cariler sadece teklif ekranı üzerinde kullanılmaktadır. Potansiyel carimizi standart cariye dönüştürüyoruz. Cariye dönüştürme işlemi tamamlandıktan sonra teklifimizi siparişe dönüştürme aşamasına geçiyoruz. Videonun başında yaptığımız gibi teklifi siparişe dönüştürüyoruz. Müşteri teklifi oluşturma işlemlerini bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.